Quiz var. Şimdiden söylüyorum. Evet dostlar, bakın bizim ziyaret edeceğimiz pirlerin Buhara etrafında nasıl konumlandığını bize gösteren çok güzel bir harita var. Bakın Buhara, Buksoro gibi yazılıyor ama O'ları A diye okuyoruz, X'leri H diye okuyoruz. Buhara. Şimdi bakın arkadaşlar, Buhara'nın etrafında bu pirler nasıl yer etmişler? Bizim geldiğimiz Semerkant istikametinden biz önce Abdülhalik Gücdüvani'yi ziyaret ettik. Bakın ne yazıyor? Hoca Abdülhalik Gücdüvani. Gücdüvan köyünden şimdi biraz daha ilerledik. Nereye geldik? Şefirkan ilçesine geldik. Burası Şefirkan ilçesi. Eski adı buranın Rivger. O yüzden Arif-i Rivgeri Hazretleri adını buradan almış. Hâce Arif. Bunu Molla Cami Nefahatül Üns'te bahsederken hep Hâce Arif diye bahseder. İşte Hâce Arif Rivgeri ikinci pirdir. Bakın burada pirlerin numarası da yazar. Bu yedi pirlerin yedisi de sırasıyla şöyledir. Birinci sırada Gucduvani, ikinci sırada Arif-i Rivgeri, üçüncü sırada biz buradan Buhara'ya giderken yine ona uğrayacağız. Hoca Mahmud İncirfanevi üçüncü sıradaki pirdir. Sonra İncirfanevi'den sonra Buhara'nın diğer tarafına biz geçeceğiz. Bakın burada Ramiten adı verilen çok eski bir yerleşim vardır. Oranın tarihi hikayesini size anlatacağım. Orada Hacı Ali Ramiteni vardır. Ali Ramiteni Hazretleri'nin ilginç bir hikayesi vardır. Oradan onun öğrencisi olan Baba Semmasi'ye gideceğiz. Beşinci sırada Baba Semmasi. Sonra Buhara'nın diğer tarafına geçeceğiz. Orada da altıncı sırada Seyit Emir Külal ve yedinci sırada son sıradaki Bahaüddin Şah-ı Nakşibend Hazretleri'ni ziyaret edeceğiz. Yani Buhara'nın burada biraz haritaya da sığdırmak için yana koymuşlar. Ama doğusunda, batısında, güneyinde böyle etrafını kuşatmış vaziyette bu pirler yer alırlar. Şimdi dostlar çok güzel bir dervazeden geçiş yapacağız. Bir giriş kapısı bizi doğrudan Hâce Arif Rivgeri Hazretlerine götürecek. Dostlar diğer pir mezarlarının hepsinde gördüğümüz bir havuz, bir minare ve güzel bir tuğ, evet bir sancak, hükümdar sancağı, tuğ. Burada hepsi var. Yukarıda çok güzel bir firuze çini ile kufi bir hat ile bir yazı yazılmış. Ne yazıyor? Kâlallahu Teala udhuluha bi selamin aminin sadakallahul azim. Allahu Teala buyurdu ki selamet ve emniyet içinde oraya giriniz. Bu genellikle selamlama duasıdır. Giriş kapılarında yer alan bir yazıdır. Dostlar ihtiyacı olan varsa taharethaneler, hacethaneler sol tarafta. Biz doğrudan türbeye doğru ilerleyeceğiz. <clears throat> Dostlar, bütün pir mezarlarında karşımıza gelen çok güzel bir özellik var. O da şudur. Şimdi bakın, hepsinde minareyi, havuzu göreceğiz. Bir de size orijinallerini Hive Ulu Camisi'nde göstereceğim bir sütun tarzı vardır ki yeni yapılan binalarda da bunu çok güzel kullanmışlardır. Hangi sütundur? Şimdi bakın burada çardaklara lütfen dikkat edin. Çardaklardaki sütunların kaidesine dikkat edecek olursanız şöyle bir dairevi küre şeklinde bir alt kısmı vardır. O kürenin üstünden silindirik bir sütun yükselir, daha genişten daralarak ilerler. En sonunda şöyle mukarnaslı bir sütun başlığı şeklinde yukarıdaki yastıkla neyi taşır? Kemerleri taşır. Etrafı açık, üstü kapalı, baldaken formlu bütün bu çardaklarda kullanılan sütunlar aslında bin yıllık bir gelenekle burada kullanılmaya devam ediyor. Bunu nereden biliyoruz? Gittiğimiz zaman Hive Ulu Camisi'nde size orijinal sütunları göstereceğim. Aynı bunun biraz daha böyle büyük bir versiyonu. Bunlar güzelleştirilmişler ve bu halde kullanılmaya devam etmişler. Ne demiştik? Özbekistan geleneğe bu açıdan çok güzel sahip çıkan bir ülke. Gelenekten geleceğe bir yol tutturmuş. Modern binalarını, yeni yaptığı binaları hep bu geleneksel tavrı sürdürerek yapmış. Evet dostlar, bakın sol tarafta çok güzel bir minare yine görüyorsunuz. Bu minarelerin yarın size orijinalini Buhara'da Payi Kelon ile göstereceğim. Bir tane Vabkent'te, bir tane Buhara merkezinde bu minarelerin ta on ikinci yüzyıldan kalma, Karahanlılar döneminden kalma orijinal versiyonları var. Neredeyse dokuz yüz yıllık, onları size göstereceğim.
Moğol istilasında bu üzeri kumlarla kaplı olan Safani.
Evet, onun hikayesini orada anlatacağım hocam size. Evet. Önce türbenin içine girelim.
Evet, Osmanlı'daki gibi kitabesi var.
Evet. Evet sevgili misafirler, şimdi Hâce Arif Rivgeri Hazretleri'nin son dönemde burada yapılmış olan mezar taşında bizim Bursa'daki Emir Sultan'ın Hocazade Muslihittin Efendi'nin, Emir Sultan'daki Hocazade'nin mezar taşı ya da on dördüncü on beşinci yüzyılda bizim Osmanlı coğrafyasında erken Osmanlı mimarisinde gördüğümüz mezar taşlarının bir örneği oluşturuldu. Çünkü yaşadıkları dönem o döneme yakın. Bunlar da on dördüncü yüzyıl mezar taşları. Bunların her biri yeni. Bununla birlikte çok güzel bir üslupla yapıldılar. Bakın bu mezar taşlarının hepsinde Hüvel hayyullezî la yemut yazıyor. Yemu kısmı burada, T kısmı yukarıda bakın. O hiç ölmeyen, daima canlı olandır. Allahu Teala'ya bir övgüde bulunan serlevhadır bu. Ee, şuradan başlayan Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ifadeleri devam ediyor. Çok güzel bir serlevha. Ama hayatından bize bahseden Arif-i Rivgeri'nin kim olduğunu gösteren yazı aşağıda gördüğümüz sülüs yazı. Bakın şöyle diyor. Hâzel merkadul münevver. Bu nurlandırılmış kabir. Lil alimir Rabbani, Rabbani bir alim olan vel kutbu, kutbüs samedani, sonsuzluğa kanat açmış bir kutup, vel arifus sübhani, yani noksanlıklardan münezzeh olan Allah'ı tanıma noktasında arif olan bir zat. Kim o? Hazreti Hace Arif Mahitaban. Mahitaban parlak ay demek. Onun meşhur sıfatlarından biri bu. Pişuvayı Arifan, ariflerin önderi sıfatı ve burada yazan Mahitaban, parlak ay sıfatı bu Hacı Arif'in meşhur sıfatlarıdır. Adı da şurada geçiyor bakın. Rivgeri, yani Rivger şehrinden olan Arif Hazretleri, Arif Rivgeri Hazretleri. Şimdi bakın çok ilginç bir ifade var burada. Kuddise sirruhu, Allah sırrını tak- takdis etsin. Ne zaman doğmuş? Vulide sene beş yüz altmış. beş yüz altmış yılında doğmuş ama şimdi vefat tarihine dikkat edin.
Ve ehazet tarika an Hazreti Hace Abdülhalik Gucduvani, yani doğduktan sonra tarikatını Hâce Abdülhalik Gucduvani'den aldı. Sonra ne oldu? Kuddise sirruhu, Abdülhalik Hazretleri'nin sırrı takdis olsun. Ve lehu er-risale Arifname. Onun Arifname diye bir eseri de vardı. Bu arada bu eser arkadaşlar yeni ortaya çıktı. Pakistan'da bir kütüphanede bulundu. Arifname'de böyle tasavvufi halleriyle ilgili kişinin hem öneriler var hem de güzel sözler var. Mesela sükut konuşmaktan daha tesirlidir. Canınla, malınla hizmet et ve hiç kimseye emir verme gibi hikmetli sözlerin yer aldığı Arifname adlı bir eser yakın zamanda Pakistan'da bir kütüphanede bulundu. İşte burada ondan bahsediyor. Arifname diye bir eseri vardı. Şimdi bakın, Vulide sene beş yüz altmış, beş yüz altmış senesinde doğmuş. Ne zaman vefat etmiş? Ve tüvfiye sene yedi yüz on beş. Ve umruhu sene yüz elli beş. Yani ömrü yüz elli beş yıldı. yüz elli beş yıl yaşamış. Ay takviminde, hicri takviminde yüz elli beş sene. Miladi olarak da bin üç yüz on beş vefat tarihidir. Ta bin yüz altmışlardan bin üç yüz on beşe yüz elli yıllık bir ömür var. Dolayısıyla çok geç yaşta vefat etmiş ve nefe'anallahu Teala, Allahu Teala bizi faydalandırsın. Neyden? Min fuyudihi, onun feyizlerinden ve berekatihi ve onun bereketlerinden. Amin. Bakın mezar taşı e, sülüs yazıyla yazılırken arkasında lütfen dikkat edin. Şöyle helezonik kıvrımlı çok güzel süslemeler, Rumili motifler. Bakın Rumiler aralarda görülüyor yapılmış. Kenarlarına çok güzel sütunçeler yapılmış. Bu tipik bir Bursa mezar taşı örneğidir. Erken dönem Osmanlı mezar taşı. İstanbul'da da az sayıda vardır. Daha çok Bursa'da e, vardır. Bursa'da pek çok alimin mezar taşı böyledir. Yakın dönemde yaşadıkları için bu pirler için de benzer mezar taşları yapılmıştır. Dostlar, e, Hâce Arif Rivgeri Hazretleri'nin hayatıyla ilgili kaynaklarda çok detaylı bilgiler yer almıyor. Ama bazı menkıbevi aktarımlarda onun Abdülhalik Gucduvani ile tanışmasının şöyle bir hikayesi naklediliyor. Deniyor ki bir gün Abdülhalik Gucduvani Hazretleri kasaptan alışveriş yapmış. Sonra evine giderken küçük bir çocuk olan Arif Rivgeri onu görmüş. Ben bu ihtiyar, ihtiyar pire yardımcı olayım demiş. Elinden eşyalarını, çantalarını almış. Evine götürünceye kadar Abdülhalik Gucduvani'ye vermemiş. Ben yardımcı olacağım size demiş. Abdülhalik Gucduvani evine vardığında bu çocuğun himmetli tavrı çok hoşuna gitmiş. Demiş ki evladım demiş, bir saat sonra gel yemeği birlikte yiyeceğiz seninle. Bunun üzerine Arif Rivgeri o zaman daha küçük bir çocukken bir saat sonra yeniden gelmiş, sohbet etmişler ve sohbetinde Abdülhalik Gucduvani'den çok etkilenmiş ve onu evlatlık olarak yanına almış, yetiştirmiş. Buhara'da yirmili yaşlarına geldiği zaman Buhara medreselerine göndermiş. İrfanı ile birlikte ilmini de genişletsin istemiş. Derler ki öylesine azimli bir öğrenciydi ki Ders çalışırken Arif-i Rivgerî yüzünü tuzlu suyla yıkardı, gözüm yansın derdi ve çalışmaya geceler boyunca devam ederdi. Uykusuzluğa takat getirirdi. Böyle bir bilgi aktarılır ona dair ve çok azimli bir genç olarak e, bu coğrafyada Moğolların gelip de işgal ettikleri, tam Cengiz Han ordusunun bu topraklara müstevli oldukları dönemde e, yaşamış. O yüzden onun hayatıyla ilgili aktarımlarda hep bir celalli tavır vardır. Onun bakışlarıyla birlikte bazı kerametler gösterdiği, çok acılar çektiği için o işgal zamanlarında e, biraz celalli bir yönünün olduğu, bakışlarıyla bile e, bazen karşı tarafa tesir ettiği, bazı kerametler gösterdiği ile ilgili aktarımlar vardır. Abdülhalik Gucduvani Hazretleri vefat ettikten sonra Gujduvan'da onun yerine Ahmet Sıddık geçmiş. O dönemde şöyle bir gelenek vardı. Yusuf Hemedani Hazretlerinden kalma bir adet olarak her e, pir kendinden sonra dört öğrenci seçerdi. Dört halife bırakırdı gerisinde. Bir sürü öğrencileri vardı ama benim öğretimi devam ettirecek bu dört kişi olur derdi. İşte Abdülhalik Gucduvani'den sonra Gujduvan'da onun yerine Ahmet Sıddık geçmiş. Buhara'da Evliya Kebir geçmiş. Rivger'de de onun halifelerinden Arif Rivgeri Hazretleri geçmiş. Ama Nakşibendiye silsilesinde e, silsile halkası Abdülhalik Gucduvani'den sonra Arif-i Rivgeri ile devam etmiştir. Başka tarikatlar kollar halinde çıkarken başka pirleri kendilerine önder olarak seçerler. O yüzden farklı tarikatlarda, e, tarikat kollarında farklı silsileler de seçilir. Ama burada dediğim gibi Nakşilerin seçtiği Arif-i Rivgeri Hazretleri e, olmuştur. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Lillahil Fatiha.